Sahur yapacaktım. İşin yoksa gel birlikte yapalım.
Eyvallah. Olur.
Hayırlı sahurlar.
Sağ ol.
Buyur kardeşim ekmek.
Vallahi enteresan bir yermiş. Niye burada kalıyorsun ki?
Çatının manzarası çok güzel, ondan kalıyor. Dayılar afiyet olsun.
Allah razı olsun, sağ ol.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Buyur.
Eyvallah.
Şurada nevale var, sen çıkar. Ben de iki çay alıp geleyim ha.
Tamamdır. Atıyorum şöyle.
At at.
Eyvallah.
Öyle pek bir şey yok ama kusura bakma.
Ya ya olur mu öyle şey ya? Daha ne olsun işte, Allah bereket versin.
Eyvallah.
Şimdi ben sana evde değil de niye burada kalıyorsun diye soracağım. Sen bana cevap vermeyeceksin. Yine benim sinirim tepeme çıkacak değil mi?
Kahrolası bir sevda yüzünden.
Abi sen bana içini açtın değil mi? Ben yanlış duymadım. Gayipten sesler duymuyorum.
Gülayşe sana çatalı anlattığına göre kardeş olmadığımızı da demiştir.
Dedi.
Ben dokuz yaşında falandım bu köksüzlerim abi olduğumda. On üçündeyken Gülayşe geldi. Mercan, sen babası ol, ben annesi dedi. Hep gülsün diye adını Gülayşe koydu.
O yaşta baba oldun yani.
Ee, bitli köksüzlerin babası.
Hiç çocuk olmadın yani. Olamadın.
Bir tek Mercan'ı severken çocuk olurdum.
Nasıl?
Nasıl? Mesela ben hayal kurmam. Bir tek onun için hayal kurardım.
Sonra?
Biliyorsun kimseye güvenmem.
Gayet iyi biliyorum.
Bir ona güvenirdim çocuk gibi.
Sonra?
Sonra büyüdüm. O yüzden evde kalmıyorum.
Niye büyüdün? Yani yanlış anlama tabii. Mercan sana bir yanlış falan mı yaptı? Yoksa güvenine ihanet mi etti?
Yani herkes ihanet eder. O da şimdi herkes gibi.
Tek silahımı değil mi? Sokakta hayatta kalmanın ilk kuralı. Kimseye güvenme ki darbe almayasın.
Çocuk gibi güvenirsen ilk o silah seni vuruyor be Barbar.
Eyvallah. Eyvallah. Sen büyüdüm dedin diye diyorum. Ne olacak? Bundan sonra hayatında tam olarak güvenebileceğim bir insan olmayacak mı?
Olmamasına razıyım. Olacak gibi olmasın yeter.
Abi, sen bana içini niye açtın?
Çünkü Gülayşe büyümesin Barbar. Canı acımasın. Birine güvenebilseydim sana güvenirdim be oğlum. Ona yanlış yapma olur mu?
Aga ne yapıyoruz?
Bu gece dokunmayın hiçbirine. Yarın tutuklarsınız.